Görkem, İngiltere'de bir algı yaratılıyor. Geçenlerde B B C gizli kamerayla işte burada hasta görüyorlar şeklinde bir yayın yaptı biliyorsun.
Evet.
Ee, bununla ilgili neler söylemek istersin? Bizim buradaki haklarımız neler?
Evet. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bazı konular var. Bunlardan bir tanesi de İngiltere'de e, G M C onayı, yani buradaki doktorluk yapabilir yetkisi olmayan hocalarımızın burada yapabileceği ve yapamayacağı şeyler var. Biz bunları bizden bu ofis hizmeti aldıkları takdirde hukuki danışmanlığımızla birlikte birinci günden itibaren güvenli ve yapabileceklerini anlattığımız bir ortam sağlıyoruz. Şimdi burada, e, G M C onayı olmayan bir doktorun tabii ki bir reçete yazması, hastaya burada bir tedavi uygulaması, e, yasal değil. Fakat hastayla oturup bir konsültasyon gibi bir sohbet ortamında, e, yapılabilecekleri, e, bunun maliyetlerini konuşmasında bir problem yok. Bu haberlerde çıkan, B B C'de de problem olan konunun aslında oradaki doktorun belki de anlık bir hatayla etik dışı hastaya bazı önerilerde bulunması. Yani işte kilo ameliyatı için otuz kütle endeksi gerekirken o hastanın yirmi dokuz olması ve doktorun yiyebildiğin kadar ye, bulduğun her şeyi ağzına at gibi aslında bir doktorun yapmaması gereken etik dışı bir öneride bulunması. Biz doktorlarımıza bu tarz şeyleri yapmamalarını, normal etik çerçeveler içinde davranmalarını, eğer bunları yaparlarsa da böyle bir durum olsa dahi her şeyin kontrol dahilinde olduğu ve bir problem olmayacağını anlatıyoruz. Yeter ki etik çerçeveleri aşmayalım. Hastadan aldığımız onam formları dışında hareket etmeyelim. Biz bütün bu süreçte doktorlarımıza bu danışmanlığı veriyoruz. Onlara yardımcı oluyoruz.
Teşekkür ediyorum sevgiler.
Rica ederim.